Merhaba, ben Didem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir saç videosuyla karşınızdayım. Bu saç modeli için de bu yapacağım saç modeli bir topuz olacak. Bunun için de şu gördüğünüz kocaman topuz aparatını kullanacağım. Biliyorsunuz bu saçı daha dolgun göstermek, topuzu daha biçimli yapmak için kullanılan bir aparat. Artık çoğu yerde, Watsons'larda, Gratislerde vesairede satılıyor. Benim bu aldığım en büyük olanı. Çünkü ben biraz e, gösterişli bir topuz yapacağım. Yani çok günlük bir topuz olmayacak bu. Benim böyle gece eğer e, önemli bir yere gidiyorsam, bir yemeğe, düğüne vesaire gidiyorsam evde e, kendi kendime kuaföre gitmeden yaptığım saç modellerinden bir tanesi bu. Yani gece için kurtarıcı bir saç modeli diyebilirim. Ben bunu şu şekilde uygulayacağım yalnız. Normalde belki videolarda görmüşsünüzdür. Genelde insanlar bu saçlarını toplayıp böyle uçtan saçlarını bu e, topuzun içine sararak yapıyorlar bu modeli. Ama benim saçım gördüğünüz gibi oldukça gür, dalgalı vesaire ve katlı. Ben bunu bu şekilde sararak e, yapmayı kesinlikle beceremiyorum. O yüzden farklı bir şekilde yapacağız bunu. Şimdi öncelikle saçlarım görüyorsunuz benim şu şekilde dalgalı. Bunu ben biraz saç kurutma makinesiyle şöyle düzelterek kuruttum. Çünkü saçımın o çok böyle en kıvırcık haline ihtiyacım yok. Biraz daha düz olmasını istiyorum. Siz dilerseniz böyle bir saç düzleştiriciyle de şöyle birkaç kere saçlarınızdan geçebilirsiniz ki daha kolay yapabilirsiniz bu modeli. Öncelikle kullanacağım malzemelerden bahsedeceğim. Bu e, topuzun içine kullanacağım bu alet, şu e, çengelli firketeler ve tel toka kullanacağım. Öncelikle saçımı tepeden sıkıca toplayacağım. Şöyle tarağımla düzelterek topluyorum. Çünkü şu üst kısmının çok düzgün ve pürüzsüz gözükmesini istiyorum. Bu bildiğimiz bir at kuyruğu. Siz hani en rahat ne şekilde <laughs> yapıyorsanız bu at kuyruğunu o şekilde uygulayabilirsiniz. Önemli olan üst kısımlarının çok düzgün olması. Oldukça havadan toplayacağım saçlarımı. Saçımı at kuyruğu yapmak için çengelli lastik tokalardan faydalanacağım. Benim saçım çok gür olduğu için bunun e, sıkı durmasını istiyorum ben. İkinci bir e, tokayla sağlamlaştıracağım bu at kuyruğunu. Evet. Şimdi bu e, yuvarlağımı alıyorum. Ve saçımın ucundan geçiriyorum.
Şu saçımı yuvarlayarak yaptığım zaman daha kolay oluyor bu işlem. Ve saçımın dibine oturtuyorum. Burada arada sıkışmış olan saçlar varsa onları toplamamız gerek ki dışarıdan gözükmesin. Evet, topuzumu yerleştirdim. Şimdi bu topuzu saçlarımla düzgün bir şekilde kaplamam gerek. Ve ben bunun için saçlarımı eşit aralıklarla e, bu topuzun etrafına yayıyorum. Topuzu tamamen kapatmam lazım saçlarımla. Ve bu topuzun etrafından üçüncü bir e, çengelli lastik yardımıyla saçlarımı çeviriyorum. Bu çengeli saçınızın e, dibine takmanız önemli. Çünkü öbür türlü kendi içinde, kendi etrafında dolanır. Bunu istemiyoruz. Böyle güzelce topuzumuz çünkü bu şekilde gözükecek. Tam olarak nasıl gözükmesini istiyorsak o şekilde çerçeveliyoruz topuzumuzu ve aynı şekilde saçımızın dibine takıyoruz. Şimdi sıradaki işlemimiz bu saçları topuzun etrafına dolayarak ortadan kaybetmek. Bunun için de tel tokalardan faydalanacağım. Aynı yöne doğru, yani isterseniz buradan başlayın bu tarafa doğru ya da buradan başlayın bu tarafa doğru, hiç fark etmez. Topuzun dibine dolayarak tel tokayla dibine tel tokalayacağım. Şimdi hemen şuradan başlayalım. Yaklaşık şöyle şöyle tutamlar alacağım. Topuzun etrafından dolaştırıyorum. Ve şu an bakın başladığım noktaya geri geldim. Bunu topuzun dibine doğru tel tokalıyorum. Bütün saçlar için aynı işlemi yapacağız. Öncelikle kısa olanlardan başlarsanız daha iyi olur. Çünkü uzunları en son dış taraflarda kullanmak görüntü açısından daha iyi oluyor. Çok küçük parçalar almanıza gerek yok. Saçınızın hepsi zaten farklı boyutlarda olduğu için o diptekiler e, dengeli bir şekilde dağılıyorlar aslında. Yani bunu mesela şöyle tek bir seferde de yapabilirsiniz ama bu biraz e, daha sonra çıkabiliyor bu tarz tek seferde yaptığınız parçalar. O yüzden ben yine küçük küçük almayı tercih edeceğim. Gördüğünüz gibi bütün saçları şu an etrafına doladım topuzumun.
Sağlamlaştırılması gereken bir yerler varsa tel tokayla müdahale edeceğim. Aşırı da bir hani tel tokaya ihtiyacımız yok. Şu an hepsini gördüğünüz gibi içlere doğru ittim tel tokaların ve çok fazla görünürde yok. Yine elime gelenler varsa bitirmeye devam ediyorum. Bu arada bu çok sıkı bir topuz oluyor. Yani hani biraz baş ağrıtabilecek bir topuz oluyor. Evet, bu kadar. <laughs> Toplamda herhalde on dakika falan sürdü bu saçı yapmamız. Ee, şimdi saç spreyiyle biraz bunu sabitleyeceğiz ve hazırız. Ben saç spreyi için e, sağlam tutuşlu bir saç spreyi tercih ettim. Bunun markasını gerçekten hiç bilerek almadım. Tamamen bu kuaför malzemesi satan bir dükkandan aldım. Kezia Professional. Ama sert bir sprey bu. Ve bir diş fırçası kullanacağım. Sadece bu işlem için <laughs> kullandığım bir diş fırçası tabii ki de. Diş fırçama biraz saç spreyi sıkıyorum. Ve benim gördüğünüz gibi şurada çok fazla bebek saçım var. Onları geriye doğru yatıştırıyorum. Bir tane buldum. Evet, şimdi topuzumuza da biraz sprey sıkacağız. Ama o noktada tabii ki şu topuzun şu tepe noktasını bozmadan sıkacağız spreyimizi. Yine diş fırçasıyla düzelterek yapacağım bu işlemi. Evet, ve en son üzerine birazcık sıkıyorum ve elimle şu şekilde çıkanları yatıştırıyorum. Çok bir anda boca etmeyin spreyi saçınıza, çünkü daha sonra e, yatıştırmak imkansız hale gelebilir. Azar azar elinizle düzelterek sıkın. Evet, benim gece davetler için kullandığım topuzum bu şekilde. Hoşunuza gitti mi? Siz bu tarz topuzları e, yapmaktan hoşlanıyor musunuz? Kullanıyor musunuz? Kanalımda daha fazla e, saç e, şekillendirme videosu görmek ister misiniz? Yorum olarak bana yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.